elli iki litrelik wogen marka bir tane çanta arkasına taktık, monte ettik. Önce çok büyük gibi geldi. Gerçekten çok büyük gibi geldi ama motora şöyle uzaktan baktığımızda e, sırıtmadı. Gözlerimiz daha da e, kullandıkça daha da alışacak. Ama gerçekten içi içinde kocaman bir sürü malzeme koyabilirsiniz. Bir de benim hoşuma giden, daha önceki çantamda olmayan, şurada plastik, silikon gibi güzel bir şey, çek, conta gibi bir şey var. Bu e, su almasına da büyük oranda engel olur diye düşünüyorum. E, sök tak şekilde yaptık ama tabii bunun internette bazıları e, çıktığını, titreşimden dolayı çıktığını söylüyor ama tabii bilmiyoruz, o kadar çıkıp çıkmayacağını emin değiliz. Burada bu çantada eksik olarak gördüğüm bir şey, yani iki bin küsür lira para alıyorsunuz. Şuraya insan bir sırt dayama e, aparatı koyar. Yani çok mu pahalı bir şey? Çok mu o kadar etkiliyor ki de buraya bunu koymamışsınız yani. Wogen marka elli iki litre. Ama burada sırt dayaması yok. Bilginiz olsun. Artçının sırtı acır mı, acımaz mı onu bilemedim. Olsaydı iyi olurdu.